İnsanlar gerçek bir peygamberle sahte bir peygamberi nasıl ayırt edebilirler?
Yeah, that's a question.
Evet, bu mükemmel bir soru.
And we have a formula.
Aslında bunun için bir formülümüz var.
It protects against misguidance.
Hücceti tanıma kanunu ya da Allah tarafından atanan elçiyi tanıma kanunu olarak bilinen bu kaide delalete karşı korur.
And basically, it's the law of knowing the hujjah, or the law of how to identify. Essentially consists of three.
3 maddeden oluşur.
The individual, you can know whether he's true or false by whether or not his name has been mentioned.
Her şeyden önce bir elçinin gerçek ya da sahte olduğunu isminin selefleri tarafından zikredilmiş olup olmadığına bakarak anlayabilirsiniz.
Why is this important?
Peki bu neden önemli?
This is important because sometimes you get people that come and they say, I'm a messenger from God, but they have no proof.
Çünkü bazen insanlar gelir ve ben Tanrı'nın elçisiyim derler. Ama ellerinde hiçbir kanıt yoktur. Böyle insanları direkt göz ardı edebilirsiniz.
These people, you can disregard them right away.
Çünkü benim adım falanca peygamberin kitabında geçmektedir demedikleri takdirde otomatik olarak diskalifiye edilirler.
My name existed in the book of this prophet or that prophet, then they are automatically. Why?
Neden mi? Çünkü bu Allah tarafından atanmış olan birinin davasını kanıtlamak için kullandığı bir yöntem değildir.
Because this is not the method that any of the prophets or the messengers used in order to prove their case.